Bienvenue à la cérémonie de rentrée de l'année scolaire deux mille vingt-quatre deux mille vingt-cinq.
Vous êtes le cœur de notre mission éducative et vous êtes les bâtisseurs de demain.
Farklılıklara saygının olmazsa olmaz olduğunu vurgulayan bir kültür, bir dünya görüşü ve bir aidiyet duygusudur Sainte Pulchérie Fransız Lisesi.
Bu kültür, okula girerken genç fidanlar olan bizleri mezun olurken olgunlaşmış ağaçlara dönüştürmesidir.
En tant qu'élèves du lycée Sainte Pulchérie, nous sommes fiers d'avoir reçu notre drapeau et la flamme de notre lycée.
Zeynep, Eda.
En çok çağdaş Türk eğitimi.
Herkes herkese dikkat etmelidir. Evet, bazen size ay çok saçma ya gelecek. Evet, bazen ya bunu yaparsam eziyim ya gelecek. Ama anlayın ki bu sınıfta hazırlıkta içerisinde siz bir güven alanı sağlayacaksınız ki kimse kendini rezil hissetmesin. Hepiniz zaten hata yapacaksınız. O zaman buradasın diye seni örnek olarak alıyorum. O hata yaptığında ondan dalga geçersek o zaman o kendini güvende hissetmeyecek. Ama o da, ama o da, ama o da. Ve o zaman kimse denemek istemeyecek.